Doğanın binbir renginin, yeşilin milyonlarca tonunun, sıcakkanlı insanların ve insanın kanını kaynatan müziğin buluştuğu yer, Rize. Rize ilimizi gelişmiş ülkelerin güvenlik standartlarında bir şehir haline getirmek için suç ve suçlularla mücadelemizde daha yaygın ve daha etkili yapılanmamız gerekmektedir. Emniyet Müdürlüğü, vatandaşlarımıza beklentilerinin üzerinde hizmet sunabilmek ve bilgi yönetimi alanında etkin ve teknolojik çözümler üretebilmek için her alanda yenilikleri sürekli takip etmektedir. Bunların başında zaman ve mekan kavramını ortadan kaldıran Polnet, yine bu ortamı halkımızın hizmetine sunan www.rizepolis.gov.tr internet sitesi gelmektedir. İlimizde güvenlik hizmetlerinin verimliliğini artırmak, kişi hak ve özgürlüklerine dokunulmadan genel asayiş ve huzuru temin etmek amacıyla Rize Kent Güvenlik ve Yönetimi Projesi MOBESE hayata geçirilmiş, projeyle meydana gelen, gelmesi muhtemel tüm olaylara en kısa sürede müdahale edilmesi ve bu sistemden faydalanarak olayların büyümesine engel olunması, asayiş, trafik ve güvenlik hizmetlerinin halka daha etkin ve seri şekilde gelişen teknolojilerin getirdiği kolaylıklarla sunulabilmesi ve toplum destekli, güvenilir, şeffaf bir hizmet sunulması hedeflenmektedir. En büyük desteği halkımızdan alan teşkilatımız, suçların önlenmesi ve suça karışan şahısların yakalanmasında 155 polis imdat hattımızda bizlere ulaşmakta ve yapılan ihbarlar sayesinde en kısa sürede vatandaşlarımızın güvenlik hizmetlerinden yararlanmaları sağlanmaktadır.
Polisimiz çağımızın en üst teknolojisini kullanmaktadır. Suç ve suçlularla mücadelede her türlü modern ve teknolojik donanımla bu alanda eğitilmiş uzman personelin olay yerinde yapmış oldukları inceleme ve araştırmayla delil olabilecek her türlü veri en ince noktasına kadar incelenmektedir. Böylece delilden suçluya ulaşma kuralı uygulanmaktadır. Geleceğimizin teminatı olan çocuklarımız bazen istemediğimiz şartlarda hayatla tanışabilmektedirler. Sokak çocuklarımızı bulundukları olumsuz ortamlardan kurtarıp çocukların hayatın güzellikleriyle tanışmalarını sağlamak, topluma faydalı birer fert olarak kazandırmak amacıyla Çocuk Şube Müdürlüğümüzün çalışmaları devam etmektedir. Verdiğimiz kayıplar açısından düşünüldüğünde ülkemizin en önemli sorunu olan trafik kazaları insanlarımızın ölümlerine, yaralanmalarına, sakatlanmalarına ve ciddi oranda ekonomik zararlara yol açmaktadır. Trafik canavarının temelinde eğitimsizlik olduğu gerçeğinden hareketle yoğun denetimlerin yanı sıra akademik çevrelerle iletişim tekniklerine uygun olarak hazırlanan uyarıcı ve eğitici materyallerin yurt çapında yaygın ve etkili kullanılarak kamuoyunun ilgisinin aktif tutulması, bireysel ve toplumsal duyarlılığın artırılması, trafik bilincinin oluşturulması amacıyla eğitim faaliyetleri devam etmektedir. Özel Harekat ve Çevik Kuvvet Polisimiz ilimizde yapılan toplantı, gösteri yürüyüşleri ve protesto eylemlerinde profesyonel ve amatör spor müsabakaları gibi geniş alanda hizmet vermektedir. İlimizde meydana gelen toplumsal olayların siyasi parti, sendika ve sivil toplum örgütlerinin faaliyetlerinin takibi Güvenlik Şube Müdürlüğü'nce yürütülmektedir. Ayrıca birimimiz, fikir ve sanat eserleri kanununa aykırı olarak satışı ve çoğaltılması yapılan kopya, bandrolsüz CD'ler ve müstehcen içerikli yayınları denetim altına alarak mali yönden zarara uğrayan ve ilgili kuruluşları zarara uğratan kişiler hakkında yasal işlemlerin takibini yapmaktadır. Koruma Şube Müdürlüğümüz, ilimizde bulunan hassas tesisleri 24 saat korumanın yanı sıra devlet büyüklerinin karşılanması ve güvenli bir şekilde ilimizi ziyaret etmeleri için her türlü güvenlik önlemini almaktadır. Suçu önlemenin en önemli yolu da yapılan hizmetler konusunda vatandaşı bilgilendirmektir. Günümüzde çağdaş polislik anlayışı yakalanan suçlu sayısı oranı yanında halkla ilişkilerin niteliği, halka verilen güven ve suçu önleme sorumluluğuna halkın katılımını sağlama oranında ölçülmektedir. Türk polisi, Büyük Önder Atatürk'ün izinde insan haklarına saygılı, laik ve çağdaş görüntüsüyle canı pahasına da olsa sürdürmekte olduğu huzur ve güven ortamını bundan sonra da kararlılıkla sürdürecektir.